Evet.
Kıymetli Dadaylı hemşerilerim, kıymetli büyüklerim, öncelikle teşkilatımıza geldiniz, bizlere onur verdiniz. Burası sizin kapınız. Biz de sizlerin Cumhurbaşkanımızın dediği gibi hizmetkarıyız. Cumhurbaşkanımızın da kapısı. Böyle güçlü bir topluluk halinde geldiniz, bizlere de güç verdiniz. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Teşkilatım adına da hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Ben bir prensibim vardır, ona çok dikkat ederim. Onun için de başkanımla konuşurken de randevu konusunda taleplerini bize iletti. Prensibim de şudur, yani verdiğimiz randevuya mutlaka 5-10 dakika önce gelirim. Gittiğim yerlerde de öncesinde olurum. Kimseyi bekletmem. Kimsenin hakkına da girmek istemem. O açıdan başkanım özellikle dedi ki bana ya işte saat biz 3'te gelelim. Dedim ki başkanım bakın planlanmış program var. Ondan sonra 2-3 tane daha program var. Saat 3'te deyince bu iş uzar. Mahcup olurum. Yok dedi, biz de yabancı değiliz. Biz geliriz yani. Burada da kendisi de.
Aynen öyle.
Onun için hakkınızı helal edin.
Aynen öyle.
Yani böyle nereden baksanız belki bir saat rötar yapmış gibi ama ben 3 diye vermedim. Çıkarken haberleşiriz dedim. Hatta bizden sonra 2 program daha var. Sizi fazla bekletmemek için büyüklerimi de o programlara katılmadım. Buraya geldim. Onun için hakkınızı helal edin öncelikle. Ben önce size vereyim başkanım. Konuyu da biliyoruz. Ondan sonra toplantımızı nasip olursa 2 etap yaparız. Önce bir talebi, görüşlerimizi bildiririz. Ondan sonra da basındaki arkadaşlarımıza müsaade ederiz. Buyurun başkanım.
Başkanım, bizi bu şekilde karşıladığınız için çok teşekkür ederiz.
Yani başımız önce.
Sizin böyle 45 dakika falan gecikmeniz bizim için problem değil. Yeter ki bizim ricamızı siz bizi kırmayın.
Olur mu ya? Büyüklerim yani. Evet.
Biz gerekirse gece 2'ye de beklerdik başkanım. Hiç problem değil. Onu zaten siz söylemiştiniz gecikeceğinizi, evet yani. Biz onu göze alarak çoğu arkadaşımız biliyor.
Ha, bilmeyenler var.
Onu o şekilde. Şimdi Sayın Başkanım, bizim 17 yıldır ilçemizde görev yapan başhekimimiz Atakan Torun Bey, duyduğumuza göre görevinden alındığını ve başka yerde görev yapacağını öğrendik. Yalnız biz bütün Daday'ın 60 köyü, 240 mahallesi ve merkezi olarak burada yaşlı teyzelerimizden, gençlerimizden, Atakan Bey'den, çalışmalarından çok bir memnuniyet yaşıyoruz, memnuniyet duyuyoruz. Yani biz Atakan Bey'in tekrar Daday'da görevine devam etmesini istiyoruz. Atakan Bey'in, doktorumuzun da Daday'ı sevdiğinden kendisi de Daday'da görev yapmaya devam etmek istiyor. Umarım siz de bizleri kırmazsınız ve bize bu konuda Atakan Bey'in Daday'da görevine devam etmesi konusunda desteğinizi hem partimizden, AK Partisi'nin büyük partimizden, partinin yetkilisi olarak sizden biz bunu rica ediyoruz Sayın Başkan.
Bu kadar mı başkanım?
Canınızın sağlığı, yani bizim talebimiz bu. Başka Daday'ın eksikleri tabii yoldur, efendime söyleyeyim, efendim asfalttır, parkedir falan, onlar için ayrıca falan geliriz. Ama biz bugün sadece bu amaçla gelmiş bulunmaktayız.
Kıymetli başkanım, çok kıymetli hemşehrilerim. Önce dediğim gibi varlığınız bize güç veriyor, öyle söyleyeyim. Keşke gönül isterdi ki ya Daday için mesela hep beraber bir Balıdağ için böyle bir güç olun da gelin. Bir oradaki özellikle küresel ısınmadan dolayı kuraklıkta yaşadığımız önümüzdeki senelerde daha çok sıkıntı yaşayacağımız zamanlar var biliyorsunuz. Bunlar için başkan ne yapabiliriz diye hep böyle şöyle bir güçlü katılıma gelseydiniz veya işte biz ismimizi de koyduk yani basındaki arkadaşlar da hatta benim ismimi de çıkarttı. Daday, ben dedim ki benim Allah nasip ederse görevde olduğum sürede Daday yolu Yol bitecek dedim. Basındaki arkadaşlarımız da buradalar. Manşet attılar daha sonra. O yol çok il başkanı yedi, seni de yer diye. Bu ne aşamada başkan diye gelseydiniz, onlar için de gelirsiniz. Bu şekilde şehrinize sahip çıkmanız, <clears throat> bürokratlarınıza sahip çıkmanız bizleri de onur ediyor. Öyle söyleyeyim yani. Daday'da demek ki hala zinde büyüklerimiz, vatandaşlarımız, hizmet bekleyen kardeşlerimiz var.
Evet.
Sizin bu tasarrufunuz bizim için de önemli. Şimdi bizim özellikle biliyorsunuz sağlık sektörünün çok önemli bir sektör. İnsana değme noktasında çok önemli bir sektör. Özellikle son 23 yılda geldiği noktada hakikaten çok büyük sayı yükseltti, çok büyük efor sarf etti ve hizmetler üste geldi. Hem eğitim hizmetleri noktasında, hem tesis noktasında, hem de tesisat noktasında. Sadece Daday'da değil, birçok yerde de bu oldu biliyorsunuz yani. Bunu büyüklerimiz daha iyi bilir. Bu yönde de performans noktasında daha iyi çalışabilmek açısından bizim sağlık müdürlüğümüzle yapmış olduğumuz bir kriterler var. O kriterler noktasında ya bizim bütün bürokratlarımız birbirinden, doktorlarımız, hocalarımız birbirinden kıymetli. Bununla ilgili bazı tasarruflarda bulunuyorlar. Bizler de onların önünü açıyoruz. Taleplerinizi ben özellikle akşam sağlık müdürümüzle de görüşeceğim. Olabilecek, olmayacak diye bir şey yok. Bunu da kendisine ileteceğim. Olması noktasında da kendimizi, temennimizi bildireceğiz. Bunu bilin yani başkanım. Bu zaman hani ya bu işler içinde direkt buraya gelmeden böyle heyet için bir küçük kişiye gelseydiniz büyüklerimi de ben yormak istemezdim. Hakkınızı helal edin sizler de. Yani kusura bakmayın buraya kadar yordunuz ama hiç olmazsa teşkilatın bir havasını solumuş oldunuz. Ben öyle bakıyorum yani.
Evet.
Şunu bilin, herkesin bir hizmet süresi vardır. Süresi bitecektir. Bu yeni kan, yeni heyecan özellikle askeriyede, mülki sistemde de vardır mesela. Kaymakamları belli bir sürede tutmazlar. Sayın valilerimiz belli bir süre tutarlar. Yer değiştirir. Askeriyede böyledir yani. Bunun amacı nedir? Oradaki birikimin, oradaki yatırımların 17-20 yıl mı olmuş başkan orada?
17 yıl.
Yani mesela o sürede onun göremediği şeyler olabilir.
Evet.
Çok iyi bir doktorumuz olabilir. Hayretlerini bize takdir ediyoruz kendisinin. Eksiklerini göremiyor olabilir. Yani bu açıdan yeni isimlerin oraya artı bir şey katacağını düşünüldüğü için yapılan şeyler. Sadece bu Daday üzerinde değil yani. Genelde de var. Bilginiz olsun. Sizin taleplerinizi ben önemsiyorum yani. Bize de değer vermişsiniz. Buraya gelmişsiniz. Biz akşamüstü nasip olursa bir kendisiyle bir görüşürüz. O konuda da telkinlerimizde bulunuruz yani.